Merhaba dostlar. Bu güzelliği görmek istiyorsanız, bunların yapılışını merak ediyorsanız videomuzun devamını izleyin.
Merhaba arkadaşlar. İşten geldim. Üstümü değiştim. Elimi ayağımı yıkadım. Mutfağa soktu. Ne yapacak Selma dedim. Benim büyük oğlan mercimekli köfte istemiş. Ee, Emir büyük yerden olduğu zaman hayır diyemiyor Selma Hanım. Biz de e, yapılış şeklini beraber paylaşalım diye hem bize vlog olmuş olur. Bir de yapılışını da siz de görürseniz çok mutlu oluruz. Hem de izlemesi de çok keyifli olur. Değil mi Selma'cığım?
Merhabalar değerli kıymetli dostlarımız. Bugün cuma. Cumanız hayırlı, nurlu, bereketli olsun efendim. Allah'ın selamı evinize, üzerinize, bereketi evinize, üzerinize olsun değerli dostlarım.
Evet. Hayırlı cumalar.
Evet, bugün maalesef bizim e, Flensburg'da kaldığımız e, kasabada ilk defa bir ezan okunmuştu. E, izin alınmış, dışarıya canlı olarak verilmişti. Ama maalesef biz yetişemedik. Gittik ama elimiz boş döndü. Rabbim nasip etmedi. İnşallah bir daha olursa.
Ne yapayım? İşten geç geldim.
Ercan'ı bekledim. Ercan işten geç geldi değerli dostlarım. Gittik ama yetişemedik. Nasibimiz de yokmuş ama sağ olsun Dumlu Lezzetler bana internette, şey, WhatsApp'tan yollamış dinle diye. Biraz dinledim, duygulandım, ne yalan söyleyeyim. Yani bir orada olmayı çok isterdim ama nasibimizde yokmuş dostlarım. Her neyse değerli dostlarım, başınızı ağrıtmayalım, vlogumuzu doldurmayalım.
Neyse.
Ercan Bey'in dediği gibi biz bugün sizlerle mercimekli köfte yapacağız. Aslında benim akşam yemeğim etli pilav yapılacaktı. Ama Orçun nereden aklına geldiyse anne benim canım mercimek köftesi de istedi. E tamam oğlum istiyorsan dedim, yapalım dedim.
Hmm, benim istediğimi yapmıyorsun ama.
<laughs> Ercan'a mantı yok.
Hayret bir şey.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, aslında buzluğumuzda var da gıcıklığına illa da şey istiyor. Bu e, ya taze taze yap diyor. Ben de biraz rahatsızım, yapmayacağım diyorum. İnatlaşıyoruz. Bakalım erkeğin fendi mi, kadının fendi mi?
Kız toprağımı var ya man. Toprağımı var ya mantığıyla ört kız.
Tamam tamam Ercan'cığım, öyle olsun.
Tamam.
Ben de biraz inadımdır. O inat ettikçe ben de inadına yapmıyorum değerli dostlar.
Hiç sevmem ki mantıyı.
He he sen mi? İnan Türkiye'ye gider arkadaşlar izine.
Bir ay.
Anneciğim e, yazık zavallı buzluğunu Ercan'ın geleceği zaman mantıyla doldurur. Bu bir gider karınca misali vız hepsini yer bitirir, kadının dolabı boşaltır gelir.
Her gün yerim. Her gün.
Her gün yapar anneciğim ona yazık.
Ercan'ın sevdiğini bildiği için Ercan'a özel buzluğu doldururlar. Allah razı olsun onlardan da.
Ne bak.
Onların da cumaları hayırlı olsun.
İki, iki, iki senede bir gidiyor. Her sene gidiyor. Seneden seneye mantı yemişsin çok mu Selma? Yapma, gözün yağını.
Tamam canım, ya afiyet bal şeker olsun.
Neyse bak arkadaşlar, benim gözlerimin sulanmasının nedeni e, soğanları doğradım diye. O yüzden gözlerim acı sulu duruyor.
Ercan müsaade edersen biraz sus da oralara da gelelim rica ediyorum. Evet değerli dostlarım, Ercan'ın çenesi bitmez. Şimdi ben size mercimekli köftemiz hakkında biraz bilgi vereyim.
Ha çabuk.
Dostlarım şu bardakla biz ölçtük. Bunun e, tam ağzına kadar doldurmadık. Hemen hemen
Dudak payı ayırdım mı iki yüz elli gram çıkıyor.
yok arkadaşlar, dudak payı falan değil. Hemen hemen iki parmak eksik.
Kız şu kadar kız.
Hayır. İki, iki parmak eksik iki yüz elli e, şey milim bardaklık e, kırmızı mercimeğimi yıkadım.
Hı.
Güzelce ben şimdi üzerine su dökeceğiz ve bunun altını da açacağız. Ercan suyunu dök. Kaynaya dursun. Bizim <laughs> Ercan bana değil, mercimeğe dökeceksin o suyu.
Başına ye Selma. <laughs> Ha ne bileyim, sen suyu.
Göz kararı arkadaşlarım, yüzünü geçecek kadar.
Sen bana yeter de.
Biraz daha. Biraz daha. İşte arkadaşlar böyle oradan da bir kaşık al. Acı, çırak biraz canlı Ercan, canlı. Aa, çok mu Ercan'cığım, burada demir kaşığı alabilirsin, bu demir.
Kız suyu.
Ercan gözünün önünde.
Kız suyu da bana döktürüyor. Arkadaşlar ben var ya.
Besmeleni çektin mi?
Bismillah, her zaman yaparım onu. Her zaman çekerim. Ben deliriyorum arkadaşlar. Evet ben.
Biraz daha su koy Ercan. O çeker çünkü.
Şimdi bu çekiyor diye var ya, bana, bana şimdi eziyet edecek, görüyor musun? Yandım ben. Yandım.
Evet dostlarım, şimdi biz bunu buraya altını da yaktık. Ercan'ın eli çok korkak alışıyor. Şöyle tamam, şimdi oldu.
Oldu mu? Ay, döktüğünde yirmi gram.
Hah. Neyse şimdi biz dostlarım bunu demleme şey kaynamaya bırakacağız. Bu kaynadıktan sonra bunun peşinden ben buraya aynı bu bardak ölçüsüyle e, iki yüz elli iki yüz elli iki su bardağı, iki yüz elli milimlik iki su bardağı hemen hemen.
iki yüz elli iki yüz elli kaç ediyor Selma?
<laughs> Ercan niye sinir ediyorum? beş yüz etmiyor mu?
He, aferin.
<laughs> beş yüz gram oluyor.
Sınırı geçtin.
Ya ben az dostlarım böyle gramla şeyle falan uğraşmayı hiç sevmem. Benimkisi göz kararı. iki yüz elli sizler hani kimileri soruyor niçin gramlı falan yapıyorsun, anlamam ki. Her neyse iki yüz elli iki yüz elli beş yüz gramlık ince bulgurum var. Güzel, bunu da ayıtladım dostlarım, olur ha taşmaş olur, dişimiz kırılmasın dedim.
Salça kaç gram Selma?
Ercan'cığım lütfen sus. Burada da bulgurum var. Mercimeklerimiz haşlanınca bulgurumuzu onunla birlikte birleştireceğiz. Akabinde de dostlarım ben e, hemen hemen üç yemeklik kuru soğan, pardon Ercan Bey hemen oradan işaret ediyor. Ben doğradım ya.
He, niye ben diyorsun hemen?
İşte Ercan doğradığı için biraz iri iri olmuş artık, kusura da bakmayın. Daha minik minik doğraz.
Hiç de değil. Şuna bak.
Ben olsaydım daha minik doğrardım.
Vallahi tam çiğ köftelik ha yoğur, doğramışsın.
Hiç de değil dostlarım, biraz iri iri. Bakmayın siz öyle. Koca koca bakın.
Kız mantıya da güzel olur ha.
Hmm. Her neyse e, bu kuru soğanlarımın içine zeytinyağımı dökeceğim. Bir güzel zeyt, e, kuru soğanlarımı kavuracağım.
Ondan sonra mercimekle bulgur birleşip soğuduktan sonra bunları üstüne ekleyeceğim. Burada da biber salçam, domates salçam, iki adet sivri yeşil biber, yeşil soğan, maydanoz, onlar da doğrandı.
Ve maydanoz.
Burada da baharatlarımız var. İsteğe bağlı, arzuya bağlı. Toz biber, kırmızı biber, kekik, yaprak biber, e, karabiber, ne istiyorsanız dostlar artık canınız.
Kız Selma bir beni atmadın içine, her şeyi saydın kardeşim.
Yani lezzet bakımından Ercan'cığım canınız ne istiyorsa onu yapacaksınız dostlar.
He.
Biz mercimeğimizin altını açtık.
Açtık mı?
Evet, altı açık, bak burada yanıyor.
Biliyorum ya, biliyorum, biliyorum. Şaka yapıyorum.
Ha, bunu kaynamaya bırakacağız.
Seni sinirlendiriyor.
On, bu işlem e, beklememiz için bize bakın her şeyimiz hazır. Sadece bize dediğim gibi her zaman zaman lazım.
Ben de hazırım Selma.
Sen hep hazırsın zaten.
Ben ben hazırım.
Şahtı şahpaz oldun. Sen hep oradasın.
Vallahi yandım.
<laughs>
İşten geldim. Uykum var diyorum. Kadın beni mutfağa soktu. Ben ne yapacağım?
Ama Ercan sen de mıyırlanma, sanki ben mi yiyorum tek başıma, sen de yiyorsun. Bak ben kilo veriyorum. Ne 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 ne.
Maşallah. Ne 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 ne.
<laughs>
Ne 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 ne.
Tabii canım. Her neyse dostlarım, burada da e, bizim dünden bir tart yapmıştık, böyle kek yap şeyi. E, Sude de dedi ki anne dedi akşam yemeği için dedi evimizde de çilek vardı. Bu çilekleri de Talha'dan saklamıştık. Eğer bunları da görseydi bunları da yiyecekti. Biz de bugün tatlı falan olmayacaktı dostlar.
Nasıl, şöyle mi?
Ercan elleme, o bile yetmez şimdi bize.
<laughs> Yeter yeter.
Ee, inanın sekiz paket almıştım değil mi? sekiz paket e, Lidl'den almıştım çileklerimi. Maşallah Talha hepsini götürmüş.
Götürdü.
Bunu da do iki do <laughs> maşallah bizim oğlan annesi değil babası gibi.
Boğazlı canım. Boğazı var maşallah. Annesi gibi. <laughs>
He, beni karıştırma. Neyse ben bunu iki dolap var. Bir o dolaba saklıyoruz, bir o dolaba, çocuk bunu da bulup yemesin. Dünden yapacaktık. Anne yiyeceğim deyince biz çilekleri sakladık. Ne yalan söyleyelim. O yüzden biraz çileklerimizin buraları da kötü olmuş olabilir. Onları da alacağız.
Ondan bir şey olmaz. Onları alırız onları.
Burada bir adet kekimiz var dostlarım.
Evet.
Bir de çileğimiz var.
Evet.
Bir de burada pudingimiz var vanilyalı.
Evet.
Bir de tortungus ne?
Torungus.
Tortungus var. Bu da jölemiz oluyor dostlarım. Ee, biz şimdi bunun için bir de sütümüz var.
Bir de ben.
Sütle ay Ercan sen hep varsın. Sus benim. Ya hep benim kafam karışıyor ya. Yapmayın bana bunu Allah aşkına.
Oh, oh, oh. Ben sana dedim. Beni sokma.
Ercan vlog doluyor. Bak şimdiden dokuz dakika oldu.
Ha tamam. Abi yandık.
Evet dostlar, şimdi biz bunu Sudenaz sütle birlikte bu e, pudingimizi pişirecek. Pişirdikten sonra bu kekimizin üzerine dökecek. Döktükten sonra hafif pudingimiz soğuyunca çileklerimizi dilimleyip üzerine dizeceğiz. Dizdikten sonra da tekrardan bu tortungus şeyi pişireceğiz.
Evet.
Ha, annem arıyor. Anne azıcık bekle. Bu jölemizi he, Sudenaz yapacak ya da sana yaptırırız.
Kim yapacak Selma bunları? Ha.
Bu jölemizi de pişireceğiz. Jölemizi de en son üstüne dökeceğiz. Buzdolabına atacağız. Şimdi biz e, mercimek haşlanana kadar bunu yapıp bitireceğiz. Bunun için de dostlarım biz pudingi pişire duralım. Ondan sonra sizi tekrar arayalım. Şu anda annem arıyor. Bir de anneme bakayım ne istiyormuş. Birazdan görüşmek üzere dostlarım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.
Oraya gel.
Gördüğünüz gibi mercimeklerim benim hop hop oynuyor. O oynayana, o oynaya dursun. Bir yandan da pudingimi yapıyorum burada. Onları da koydum, altını açtım.
İyice yakma altını, iyice karıştır.
Görüyorsunuz. Selma sus.
Beni çekme söyleyeyim.
Selma sen çok konuşuyorsun. Azıcık ben konuşayım, sus.
Orayı çek. Evet dostlar, iki paket pudinge e, bir litre süt attık biz.
Bir litre süt attık.
Şimdi bu...
Süt atmadık Selma, sütü döktük.
Tamam, sütü döktük, atmadık. <laughs> Ercan niye sen beni... Ya arkadaşlar sizler bana kızıyorsunuz da. Ama bu adam da var ya on tane kaynanaya bedel diyorum da inanmıyorsunuz.
Ama sen şimdi tamam da sen şimdi attık diyorsun hayatım, attık olur mu? İçine döktük.
Ya bizim Türkçemiz böyle, her şey anlıyor, konuşuluyor, her şeye yakışıyor.
İyi tamam hadi.
Her neyse şimdi biz e, bir litre sütümüzü iki paket pudingimize boşalttık. Şimdi bu kaynayacak. Kaynadıktan sonra kekimizin üzerine dökeceğiz dostlar. O dökülürken ben de bir yandan kekimizi, çileklerimizi Talha'dan saklamıştık ya. Birazcık kötü olan yerleri var. Onları temizleyeceğim. Evet, Talha da dışarıda bisiklet sürüyor.
Sürsün.
Anne oradan da beni dinliyor. Anne niye bana öyle diyorsun diyor. Hmm.
Evet arkadaşlar. Ay bu pudingin şeyi Selma, bunun kokusu da ne kadar güzel ha.
Vanilyalı ya.
Vanilya ya. Gerçekten güzel. Vallahi helal olsun Selma sana. Vallahi yaşadın sen.
Niye?
Sen çok, sen var ya yemin ederim bu dünyada var ya en şanslı kadınlardan birisin.
Niye gene yaşadın? Allah Allah, niye?
Gerçek söylüyorum bak.
Niye? Niye?
Maşallah elinden her iş geliyor ama ne güzel karıştırıyorum.
Benim mi?
Benim, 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 benim.
Evet, sen çok şanslısın. Evet. Evet, çok şanslı bir adamsın.
He, benim geliyor.
Benim gibi bir eşin olduğu için Ercan Bey.
Evet bir yandan da mercimeğe karıştıralım arkadaşlar. Karıştırma, karıştırmak bana.
Aslında herkes yapar. Aslında sen bana minnettar olman lazım ki. Bir de böyle laflar deyince beni genişliyorsun.
Ben karıştırayım da gelsin de Selma yapsın. Selma vallahi ne kadar yoruldum ha. İki saattir karıştırıyorum hepsini.
Ne canım?
Sen de sıkacaksın ama.
Yani her zaman gibi.
Oo bu dibine tutmasın değil mi Selma? Bu, bu sertleşiyor.
Hele bir tutsun Ercan. Hele bir tut.
Ya öyle çevir, devam çevir einfach.
Sertleşecek zaten.
Hep çevirecek miyim?
Ja.
Biliyorum kızım sen de aşk olsun. Her zaman ben yapmıyor muyum?
Ne canım?
Yo.
Mesela yani. Evet arkadaşlar.
Mach bisschen schneller.
Bu vallahi sertleşti arkadaşlar. Yemin ederim bak. Bakın.
O zaman altını kapat.
Oha patlıyor. Kapatayım mı?
Kapat kapat.
Ya, ama biraz daha devam karıştır çünkü em, hart oluyor.
Sert mi oluyor o zaman kızım?
Ah, ya.
Tamam karıştıralım. Evet Ercan Usta.
Tamam getir artık.
Biraz daha.
Tamam bence bu kıvamını buldu arkadaşlar. Bu yeter. Bak görüyorsunuz siz de. Bak görüyorsunuz. Yani kıvamını buldu. Ben bile karıştırmakta zorlanıyorum, inanır mısınız bana?
Tamam yeter dedim.
Tamam Selma'cığım yeter.
Kannst das?
Getir.
Hemen onu buradan alalım.
Dibini tutacak o.
Tamam buradan burada aldık.
Göbek attı.
Göbek attı, göbek attı.
Buraya çek. Evet dostlarım. İşte bizim kekimiz pişti.
Yani pudingi.
Ah neyse. Yani ben unutuyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, pudingimizi döküyoruz. Taşırma Selma. Yapamıyorsan bırak başına ben geçeyim. Şey versene bana. Ben orayı bir düzelteyim. Sen hiçbir şey yapamıyorsun Selma. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz pastalar da benden soruluyor artık. Vay vay. Selma kız, yemin ederim çok ballısın ha vallahi.
Gene gene başladın gene.
Selma.
Tamam tamam, o kadar şey yapma.
Selma. Dünyaya gelsen bir daha beni alın mı?
Yok almam. Aman aman, bir sefer almayayım. Bu hakkımı kullanmayacağım.
Va Allah Allah. Aşk olsun Selma kız. Bütün işini yapıyorum daha ne istiyorsun?
Tamam bozma işte, dondu bırak.
Tamam tamam.
Tamam. Koy bunun içine, şu kalanları da küçük küçük kaselerin içine koyalım.
Ay ben bunu kaşıkla yerim ben.
Tamam. Evet dostlar. Şimdi biraz kekimizin e, bu pardon e, pudingimizin birazcık soğusun.
Soğuması.
Soğuduktan sonra bakın dostlar, burada da çileklerimiz var. Çileklerimizi yerleştireceğiz üzerine güzelce. Sonra da bu jölelerden pişireceğiz.
Dizeceğiz.
Tekrardan da üzerine jölemizi dökeceğiz.
Üstüne boşaltacağız.
Ondan sonracıma da afiyetle tüketeceğiz. Evet dostlarım, şimdilik kapatalım. Bundan sonrasını zaten siz bizden daha iyi biliyorsunuz.
Şimdilik hoşça kalın.
Şey pardon, biz bu pudingi pişirirken içine toz şeker de atmıştık. Size söylemeyi unutmuşum ben. Özür diliyorum. İçinde de yani altı yemek kaşığı ben toz şeker attım. Biz biraz şekerli sevdiğimiz için.
İyi, ben diyorum.
Onu da söyleyeyim de sana demeyeyim.
Ben diyorum a, o az konuşmaktan oluyor. Az konuştuğundan unutuyorsun her şeyi.
Evet dostlarım, şimdi biz mercimeğimizi e, yoğururken bir de o zaman beraber olalım. Şimdilik Allah'a emanet olun dostlarım.
Şimdilik hoşça kalın ve bizim hikayemizde kalın.
Kapat.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yoğurmaya başladım. Salçasıyla soğanını yaktık. İçine bocaladık. Ondan sonra mercimeklerimiz de, bulgurumuz da soğudu. Şimdi ben bunları güzelce ben böyle çiğ köfte yoğurur gibi yoğuracağım. Değil mi Selma'cığım?
Evet. Evet dostlarım, tekrardan selamlar olsun efendim. Ercan Bey'in dediği gibi şimdi biraz da limon suyu sıkalım.
Evet.
Şimdi Ercan Bey bunu bir güzel yoğuracak.
Gerçekten buna da erkek gücü istiyor ha.
Evet dostlarım, bakın o Ercan yoğururken bizim çileklerimiz de bitti. Şöyle göstereyim. Jölemizi de üzerine döktük. Çileklerimizin altında pudingimiz var. Bu biraz soğuduktan sonra kesip size de bunu göstereceğim. Akşam tatlısı olarak pudingli çilekli bir tart yaptık. Mercimek köftemiz var.
Arkadaşlar geçen defa eldivenle yaptım. Ee, Benim de içime sinmedi açıkçası. Arkadaşlar da çoğu dediler. Yani enişte eldivene gerek yoktu diye. Bugün de eldivensiz yapıyorum. Böyle daha iyi. Çünkü neden iyi? Elimin lezzeti giriyor. Öbür türlü de eldivenin lezzeti giriyordu.
Tamam, ağzın çalışmasın, elin çalışsın rica ediyorum.
Kız ben hiç konuşmuyorum ki.
Sen mi Ercan? He canım.
Allah Allah Allah.
He he he.
Ulan beni de var ya konuşan adam yaptın. Helal olsun Selma sana ya.
Evet dostlarım, bakın gerçekten rengi falan çok güzel oldu.
Arkadaşlar bak daha yoğur bak yoğurmaya başladığımda üç dakika olmadı. üç dakika bakın. Daha yoğrulacak bakın. Daha üç dakika olmadı bak.
Tamam. Maydanozunu falan da.
E onlar da atalım Selma'nın. Ver onları. Sen şimdi içinde bir direm kalmasın diyorsun. En iyisi ben bunu iyice sileyim süpüreyim.
Aynen öyle. Buraya da böyle marulumuz da fazla kalmamış evde. Olan marullarla artık bu sefer çok güzel bir süsümüz olmayacak görüntümüz.
Buyurun.
<laughs> İçinde yeşil soğan var arkadaşlar.
Aman Selma. Ne olacak ki adamın?
İki adet sivri biber var.
Biz
Ee, biraz da maydanozum vardı.
soğan?
Kuru soğanları pişirdik Ercan. O ilk bulgurla buluştu.
Ha ben çiğ köfteyle karıştırdım.
Bunlar görüntü amaçlı. Hayır.
Ben çiğ köfteyle karıştırdım. Dur.
Sen hep karıştırıyorsun zaten. Alışığız sana.
Allah da seni karıştırıyor. Ay!
Neredeydi? Birinin vlogunda mı görmüştüm ya? Kim paylaşmıştı? Hatırlayamadım da. Çok hoşuma gitti. Ee, karı koca hastaneye gitmişler galiba. Kimin vlogundaydı? Hakkını helal etsin. Ercan, e, karı koca hastaneye gitmişler. Hani maske takılıyor ya.
Evet.
E, ka, e, karısıyla birlikte eve gelmişler.
Karıştırmış deme. Karıştırmış.
Kadın e, e, kocası e, sandığı kişi maskeyi açınca kocası olmadığı ortaya çıkmış. Aman ha demiş, dikkat edin kocalarınıza maske takarken eve kimi aldığınızdan haberiniz olsun demiş.
<laughs> Hayır benim dediğim gibi seni karıştırmayayım.
<laughs> Yok, beni kimse beni karıştırmasın, merak etme.
Ama doğru mu Selma? Maske müske takılırsa.
Şeyden e, tele, e, telefondan sanki maydanozun bir şeyi falan az gibi duruyor. Aslında bayağı da var arkadaşlar. Hemen hemen bir demet maydanozun azıcık.
Selma çok cimrisin Selma çok.
Hayır Ercan, öyle gözüküyor, içinde kayboldu. Bakın arkadaşlar, hep içinde bayağı var.
Tamam içinde ama maşallah. Şu yaptığımızda böyle köy duaya köy köy.
Niye böyle renksiz gözüktü onu anlamadım.
Hayır rengine iyi güzel. Rengi güzel. Belki kameradan olabilir.
Hayır, yeşillik yönünden. Bakın dostlarım.
Yeşilliği az.
Ercan şu elini çek. Bakın hani böyle yakından gözükünce oluyor ama uzaktan mı benim de gözükmüyor anlamadım. Biraz da biz minik minik doğruyoruz ya, belki ondan mı acaba?
Çok ufak doğruyorsun evet. Ama bu sefer ee, cimrilik yaptın. Sus konuşma Selma.
Hayır Ercan, bayağı.
Sen sen depoyu doldur. Gel şuraya azıcık şey doğra. Olacak iş mi Selma?
Evet. Devam devam yoğuruyor Ercan.
Zaten benden başka kim yoğuracak? Selma, sen, sen de yoğuruyorsun ya. Elinde telefonla sağa sola yoğuruyorsun.
Aslında gel azıcık da ben geçeyim başına. Sen elini yıka da hadi.
Yok ya bırak. Senin gücün.
Ben de sıkacağım ya.
Senin iki gücün benim, senin iki elin benim tek elim, bırak.
Hadi canım sen de.
Tabii herhalde canım, senin gücünden benim gücüm bir mi?
Bakın dostlarım gerçekten nefis oldu. Ben dayanamadım, lezzetine baktım.
Vallahi şahane olmuş. Gerçekten ben de daha yeni baktım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben böyle bir şeyler yoğurduğum zaman. Geçen de ben ne yaptıydım Selma? Bu mercimek köftesi, o biri neydi?
Kısır.
Kısır yaptım. Yani şimdi bir çiğ köftem mi kaldı benim?
Hı hı.
Oh, ondan sonra emekli oluyor muyum?
Oluyorsun.
Ay yırttım vallahi. O zaman onu da yapar da ben hemen de emekli olayım Selma. Sen ben ne yapacağım? Ben yoruluyorum, yazık günah bana. Ama aklımda kaldı biliyor musun?
Ne?
Ben sana dedim ya, Selma dedim, dünyaya bir daha gelirsen beni alırım dedim ya, sen yok dedin ya.
Ee?
Kalbim sızladı.
Aman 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 sızlamasın, bir şey olmaz.
Aslında, aslında <laughs> senin söyleyeceğini ben söyleyecektim.
<laughs>
Sen benden önce davrandın.
Ne dedim ki?
Yok almam dedim.
Ay Ercan hadi şimdi mevzumuz o mu Allah aşkına, yapıyorsan yap da acıktık hadi.
Ben de seni almam.
Aman almasan ama ben de çok meraklıyım dermişim.
Çünkü neden?
<laughs>
Çünkü neden hep beni mutfağa sokuyorsun kardeşim?
Tamam Ercan'cığım. Dostlarım şimdi biz yapılışını gördünüz.
Evet, bir de evet, bir de sonuna bakalım.
Yoğruluşunu gördünüz. Bir de ben bunu Ercan'la uğraşmadan şunu bir sıkayım. Şuraya marulların üzerine dökeyim. Ondan sonra bir de sunum halinde karşılaşalım. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın ve bizim hikayemizde kalın. Tamam. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Da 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 da. Ellerime sağlık benim.
Evet dostlarım bakın bizim mercimek köftemiz bitti. Kekimiz de bitti.
Ben de bittim.
<laughs> Ercan da bitmiş.
Ben de bittim vallahi, yoruldum Selma'cığım, yemin ederim ha.
<laughs> Evet elinize sağlık Ercan'cığım. Elimize pardon.
Tamam, hep beraber yaptık, Allah var.
Evet dostlar bu da servis halimiz. Üzerine ben nar ekşisi sıktım bolca.
Ay, bir çevirelim şöyle.
Marulumuz azıdı bu sefer. Marulumuzu biraz altlara yerleştirdik.
Olsun, sıkıntı yok.
Bakın kekimiz de böyle oldu dostlarım. Ercan çevirme, benim başım dönüyor.
Sen niye dönüyorsun onu anlamadım.
Ne bileyim ben de döndüm telefonla. Bakın altında vanilyalı pudingi, üstünde çileğiyle birlikte.
<laughs> Çok güzel.
Akşama da e, biz bu mercimek köftesi tabii ki öylesine atıştırmalık oldu.
Tabii canım.
Biz kendimiz pilav ve et yemeği yapacağız.
Ben bunu yemez saymam. Evet.
Şimdi bunları size göstermek için çektik. Şimdi Ercan'la biz tekrardan serüvene başlayıp bir pirinç pilavı ile et yemeğinin başına geçeceğiz. Yani bizim <laughs> uyumayacaksın.
Selma ben hiç uyumayacak mıyım?
Bizim işimiz bitmedi yani dostlarım.
Kız yemin ederim var ya kız, övmek gibi olmaz. Yemin ederim bak, ay yalansa namerdim bak. Çok şanslısın ha. Bir de diyorsun ki bir daha beni almam diyorsun.
Evet Ercan'cığım. <laughs> Alırım Ercan'cığım.
Nasıl almayacaksın kız?
Alırım hayatım.
Arkadaşlar Beni almıyormuş ya.
Alıyorum alıyorum. Şimdi sabaha kadar uyumaz.
Tamam.
Alıyorum Ercan'cığım.
İyi tamam, teşekkür ederim.
Evet dostlarım. Bizden bugünlük bu kadar. Allah'ıma emanet olun. İşiniz gücünüz rast gitsin.
Gücünüz rast gelsin.
Şu kötü süreçteki zamanda Rabbim evinize acı, üzüntü, keder uğratmasın.
Selma çok konuşuyor.
Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. Ercan Bey'le de kapanış yapalım.
Arkadaşlar hoşça kalın ve bizim Selma ve Ercan bizim hikayemizde kalın. Like'leri de lütfen unutmayın.
Hoşça kalın.